Dolayısıyla bu oyun taraftar da üzdü. Trabzonspor taraftarını da üzdü. Kupa içinde soru işaretleri bıraktı akıllarda.
Sen doğru yerden başladın. Ben şimdi Şenol Hoca'nın tabii kupa işte akıllar orada dedi. Benim düşüncem farklı. Ben ona katılmıyorum. Ulaş'ın da mesela söylediğine aynı şekilde katılmıyorum. İkinci yarı mesela ilk yarı işte o pas şablonuyla işte çıkacaktı. Mendy orta sahada dedi. İkinci yarıda aynı şekilde Mendy stopere geldi. Berat orta sahaya geldi. Değişen bir şey yok.
Değişen bir şey yok. Yarınki yazımda yazdım onu hocam zaten.
Şimdi İskender abi ben de severim mesela. Yani olaylara tabii saygı da duyarım. Ben kiralık gittiğimde o dönemde İskender abi or- oradaydı. Bize yardımcı da oldu. Mesela Pepe Mepe çok mesela bu olaylar ya farklı bakmak gerekir ya. Ya Pepe kötü oynadı, Trabzon kötü oynadı. Yok böyle değil. Şimdi nereden başlayayım çok kısa? Ee, şuradan. Ee, şimdi maç öncesi Abdullah Hoca diyor ki Pistol genelde diyor oyun anlayışı olarak diyor direkt oynayıp orada pres yapacak. Şimdi Pistol nereden geldi? Hangi bir e, tornadan geçti Almanya'dan onu bilmek gerek. Ezbere bir şey yani buraya gelirsek daha doğru olur. Yani biz ülkede işte oyuncu üzerinden ya bu kötü oynadı, bunun Trabzon'da ne işi var? Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta vesaire vesaire. Şimdi Pistol Hoffenheim'de çalıştı. Hoffenheim çalıştıran kim? Ralf Rangnick biliyorsun. Ralf Rangnick kimi çalıştırıyor şimdi? Avusturya milli takımını, bize altı atılan milli takımı. Bizim milli takım antrenörü de biliyorsun e, maçtan sonra dedik ya beklemiyorduk böyle işte dedi, pres yapacaklarını. Kardeşim bu adamın zaten en büyük özelliği bu. İşte Klopp'ları e, aynı o tornadan geçiren e, şeyi Marcus Pistol'ü, işte Nagelsmann'ı vesaire vesaire böyle bir tuval falan bunun yani e, saygı duydukları hocaların hocası diye e, tabir edilen Bayern Münih'in teklif ettiği, Bayern Münih işte kabul etmeyen üç gün önce falan bir teknik adam, çok enteresan. Şimdi bu böyle bir oyunla zaten Samsunspor Lig'de kaldı. Diyor ki böyle bir şey bekliyoruz. Peki hocam bekliyorsunuz Abdullah hocam. Madem öyle senin bir pas şablonu yok. Senin ayağın zaten tekniği olmayan bir kalecin var. Şampiyon olduktan sonra işi gevşeten, takım lideri olmayan, e, ayak tekniğiyle yan toplu zafiyetini burada Ulaş da bilir. E, iki senedir hep dile, siz de e, Şenol Hoca tabii yeni bu sene yapıyoruz program, belki ona da denk gelmiştir. Hep söylüyorum. Yani, e, çalışmayı, gelişmeyi sevmeyen, aynı hatalardan gol yiyen bir kaleciden bahsediyoruz. E, böyle bir pas şablonu da yok. Yani e, savunmadan çıkışı yok, orta saha yok. Rakip ne yaptı sana? Senin böyle bir pas şablonun veya bir pas e, az temaslı bir oyunun da yok.
Hı hı.
Az temasla bu presi kırarsın. Böyle bir oyun anlayışın da yok. E, ve de e, sana topu bıraktı. Topu bıraktığında ne yaptı? İlk devre yüzde altmış beş Trabzonspor topla oynadı. Senin dediğin gibi rakip ceza sahasına bir kere girdi, üç orta yaptı. Sıfır korner. Adam dedi ki benim istediğim yerde oynarsın Samsunspor. Orası da dedi senin savunma ve orta saha bölgen.
Ve ben burada da şiddetli pres yaparak en önemli oyun prensibi bu. Marcus Pistol. Kazandığımız toplarla da direkt gideriz. Bir de dedi ki biz e, duran toptan çok gol attık bu sene. Aynı şekilde de e, Trabzonspor'a yine duran toptan gol attılar. Şimdi Trabzonspor'un buna, bu oyuna karşı Abdullah Avcı'nın söylediği, Cüneyt sen böyle bir e, veya Şenol Hoca'ya sorayım, Ulaş'a sorayım. Biz sahada böyle bir önlem almış bir Trabzonspor gördünüz mü takımı, bir planlı?
E söylüyorsun hocam, yok B planı yok işte.
Hayır, bu, bu takıma karşı ne oynanır mesela?
A planı bitmiş yani.
Sa- Samsun gibi çok yüksek mesela şiddetli pres yapan ve de bu presi de kırdığı zaman direkt gol atan, zaten en büyük özelliği de fiziksel kalitesi ve pres anlayışı. Dediğim gibi yani adamın oyun felsefesi bu. Çünkü e, yani niye oynarsın ona açıyor direkt yüksek?
Öne açıyor oynarsın hocam. E çünkü ileride topu tutar, sırtı dönük alır, işte kaleye e, rakip sahaya yerleşimini sağlar falan.
Şimdi bak şöyle düşünelim. Biz şunu mesela çok rahat yazıp çizilir. Ya iki tane stoper aylar sonra beraber oynuyor değil mi?
Evet.
Baniye ve Fernandes dersin. Orta sahada işte bak Mendy daha dirençli olsun diye aldık ama Mendy de orada uzun süredir artık sanki oyun pratiğini unuttu. Ya işte biz e, onunla beraber bir rotasyona gittik kupa maçı öncesi dersin gibi gibi. Şunu da dersin. Evet bunu da Abdullah Hoca'ya söyleyebiliriz. Bireysel hatalar oldu. Uğurcan, arkasından Pepe, arkasından Fernandes kendi kalesine kornerden değil mi? Golü attı. Ya bunları da söyleyebilirsin. Eyvallah, hiçbir sıkıntı yok. Ya Trabzonspor'u bu açıklanır mı Cüneyt? Trabzonspor takımı bir kere ceza sahasında yüzde altmış beşte top oynuyorsan hücuma gidemedi ya. Hücuma izin vermedi. Kesti, orta sahada kesti adamlar. Hani Abdullah Hoca söylüyordu her hafta gelişiyoruz ediyoruz de. Ben geçen hafta burada söyledim. Hasbelkader. <clears throat> Yani insanlar da bizi izleyenlerden de özür dilerim. Ben ben kelimesi de çok yanlış bir kelime. Sevmediğimi de her zaman söylerim. Ya asbelkader diyelim söyledik, yazımda da yazdım. Trabzonspor oyun gelişmiyor, oyuncu da gelişmiyor. Maç kazanıyor, maçı da kazanırken bireysel oyuncu performansıyla kazanıyor. Bugün bireysel oyuncular kötüydü, top oynatmadı rakip, çok şiddetli pres yaptı ve de kazandığı toplarla çıktı. Trabzonspor'a üstünlük sağladı. İkinci yarı o kadar oyuncu soktu. Daha dinlenik Vişka girdi, Berat girdi, Mendy stopere girdi. Değişen bir şey var mı? Beş kere de ikinci yarı sizin söylediğiniz gibi rakip ceza sahası içine girmiş ya. Demek ki çoğalamıyorsun, pas yapamıyorsun, presi kıracak bir oyun modelin yok senin. O zaman ne yapacaksın? Ulaş'ın söylediği doğru, direkt oynayacaksın. Kime ona açıyor Cüneyt? İkinci topları pas yapma. Senin takımın bir pas takımı değil. Senin öyle bir oyuna inisiyatif alıp böyle pasla işte rakibi ezdiğin falan böyle oyunlar yok.
Ama hoca pası seviyor, pas oyunu oynatmayı seviyor.
Pas oyunu seviyor. Şimdi bak, pas oyunu seviyor ama yatay geriye seviyor. Şimdi çok enteresan. Şimdi hoca hafta içi mesela basın toplantısı yapıyor Ertuğrul Bey'le. Orada ben de evde izliyorum, bizim kanal verdi. Diyor ki mesela ya diyor Inter, Inter üç beş iki oynuyor. Klasik apayrı bir oyunu var Inzaghi ile.
Şimdi Pep Guardiola diyor. Guardiola'nın apayrı bir oyunu var. Kurulumu üçlü. Çok farklı bir oyun felsefesi var. Şimdi bunları insanların detaylı anlatmadım. Leverkusen örnek verdi. Leverkusen'in apayrı bir oyun anlayışı var. kırk altı maçtır işte yenilmeyen bir takım. Roma maçında seyretmişizdir. Çok çabuk dikine giden, öne oynayan, onlar da pres yapan, yani yoğunlukla pas ağları oran, ağları ören, yoğunlukla pas özellikle kaybedildiği yerde presi çok doğru yapan bir takımdan bahsediyoruz. Hepsinin oyun mentalitesi, felsefesi farklı. Şimdi Trabzonspor'un böyle bir altı aylık bir dönemde Abdullah Avcı'yla bir oyun felsefesi yok. Önce bir takıma felsefe oturtulur Cüneyt. Önce bu felsefeyi oturtursun abi. Oturtursun, arkasına sistem belirler bir futbol takımı. Trabzonspor'un ne felsefesi var ne sistemi var. Bunu nereden referans alacağım? İlk sene şampiyon oldu. Şampiyon olduktan sonra Trabzonspor şampiyonluk paylaşamadı zaten. Paylaşılamadı. Ondan sonraki dönemde yöneticimi, teknik heyet falan böyle bir transfer kırk kırk beş milyon avroluk yapıldı. Bir bakıyorsun sekiz haftada lige avlu atıldı.
Hedef Şampiyonlar Ligi'ydi.
Şampiyonlar Ligi'nden eledi, Konferans Ligi, işte kupa e, vesaire hepsi bitti. sekiz ayda Abdullah Avcı kırk beş milyonluk euroluk takıma bir oyun felsefesi ve sistemi bulamadı. altı ayda Trabzonspor aynı şekilde bir sistemden önce felsefe bulamadı. Trabzonspor top ayağında ne yapacağını bilmiyor. Top rakipteyken ne yapacağını bilmiyor. Bireysel günlük anlık, perform, anlık performanslar çıkacak, maç kazandıracak sana. Bu kadar. Trabzonspor'un anlayışı bu. Bugünkü gibi oynatmadı mı, rakip sana şiddetli pres yaptı mı, seni bozdu mu, Trabzonspor'un bir bu zehire karşı bir panzehir üretir teknik adamlar. Bir alternatif üretir. Hiçbir alternatif yok. Madem öyle en kötü vurursun onu açıyor, orta sahaya pas edersin. Dersin çıkın oraya Mende hep beraber orta saha. Umut'u, Bardi, dönen ikinci topları dersin. Pepe yanaş içeri doğru Trezeguet. İki tane de kenar bekini orta sahaya çıkartırsın. iki yedi bir gibi iyice yoğunlaşırsın uzun toplarda. Dönen topları alırsın. Rakibin de oyun anlayışını var ya, kırdığın gibi onları düşünmeye itersin. Sen rakip teknik adamın böyle bir tuzak kuracağını biliyorsun. Maçtan önce de söylüyorsun. Abdullah Avcı dinlen diyor ki yüksek topla, direkt topla oynayıp diyor orada pres yapacaklar. Pres yapacaksa hocam senin takımı bir pas takımı değil. Bir pas ağı örecek, o pas ritmi alışkanlığı olan çok çabuk oynayacak bir takım değil. Az temaslı oynayan bir takım değil. Zaman zaman bunu yaptı. Yani bir oyun felsefen yok. Burada sen çok ciddi sıkıntı yaşarsın. Sen rakibin tuzağına geldin. Sen onlara bir tuzak hazırlamasın. Oyun tuzağı saha içinde. Bu yoktu. Ve de böyle bir takım, böyle bir analize baktığımızda yani e, maçı kaybetmesi gayet doğal. Kaybetti. Kaybederken de bir takım kaybetmesini bilmeli. Bu kadar kötü de Trabzonspor hiçbir varlık gösteremeden kaybetmesi de çok enteresan. Ya bir şey üretememiş sahada.
Sezonun en kötü maçını oynadı.
Bak en kötü maçını oynattı rakip.
Şimdi en kötü maçı oynar. Ya dersin ki ya goller kaçırar, koşmaz etmez. Koşuyor, koşuyor. Adamların fiziksel kaliteleri, pres anlayışı, çok kalabalık gidiyorlar. Trabzonspor'u çözdüler. Geçen bir programda söylemiştim. Trabzonspor maç kazanıyor, Avrupa'ya falan gitse bu halde sıradan Avrupa takımı Trabzonspor'u bu fiziksel haliyle ve oyun anlayışıyla çok rahat yener demiştim. Samsunspor düşünebiliyor musun? Ya bugün yendi, ligde kaldı. Böyle bir takım Trabzonspor'u iki yarıda kendi kalesine getirmedi. Trabzonspor'un düşünmesi gereken bu. Önümüzdeki sezonla ilgili de bu. Kısa vadede hafta içi kupa maçında bu. Bireysel oyuncu üzerinden yürü, yürürse Trabzonspor hem önümüzdeki sene çok ciddi sıkıntı yaşar. Bu kısa vadede aynı şekilde yarı final ve final maçlarında da sıkıntı yaşar. Veya yaşamayıp günlük anlık performanslara da kupayı alabilir. Ligi de üçüncü bitirebilir. Türkiye şartlarında bu uygun. Ama seneye eğer bu ligde yürümek istiyorsa Trabzonspor bu oyunla, bu anlayışla yürüyemez. Yani anlayış dedim, oyun felsefesi yürüyemez. Mutlaka Abdullah Avcı'nın buna yoğunlaştırıp değiştirmesi gerekir.